Bunu yaptık. Bugün yaptık. Yarın da yapacağız. Yani biz kalkıp da zalim Esed'in eline bunları bırakamayız ki. Aynı şekilde diyelim ki terör örgütüyle bunları karşı karşıya düşmeleri halinde yalnız bırakamayız ki. Elimizden gelen desteği verdik, vermeye devam edeceğiz. Şu anda da zaten o desteğimiz devam ediyor. Ama ben davamı da açtım. Bunların bütün derdi Türkiye'nin imajına şu anda gölge düşürmek. Gayretleri bununla ilgili ve bu haberi özel haber olarak yapan kişi de öyle zannediyorum ki bunun bedelini ağır ödeyecek. Öyle bırakmam onu.
Ben paralel yapıyla mücadeleye dönmek istiyorum efendim tekrar. Uzun bir süreden beri bu mücadele devam ediyor. Sayın Başbakan bugün Diyarbakır'daki konuşmasında da 8 Haziran'dan itibaren bürokraside ve yargıda tekrar bir yapılanma, yeniden yapılanma olacağını, yargıya güven sağlanacağını söylemişti. Şimdi bu mücadelede paralel örgüt üyesi olup da şu ana kadar ortaya çıkmayan çok sayıda kişi olduğu söyleniyor. Bunlarla ilgili bu mücadele nasıl yapılacak? Onlar nasıl tespit edilebilecek? Bir. İkincisi de paralel örgütün kumpası sonucunda cezaevine giren